İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin yazılı olarak yaptığı açıklamada şu bilgileri verdi. Balıkesir Milletvekili Avukat Namık Havuçan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduğu yazılı soru önergesine cevap teşkil edecek İl Emniyet Müdürlüğü'nce ve İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan çalışmalar şu şekildedir. Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalar yirmi bir Mart iki bin altı tarihinde Balıkesir İli Savaştepe ilçesi Karacalar Köyü nüfusuna kayıtlı otuz Haziran bin dokuz yüz doksan altı Savaştepe doğumlu Tuğçe Yıldırım'la Balıkesir İli Savaştepe ilçesi Karacalar Köyü nüfusuna kayıtlı Mustafa ve Hanife kızı yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz doksan altı Soma doğumlu Büşra Karabacak aynı köyde hizmet veren Mustafa Kangal İlköğretim Okulu'na gittikleri sırada kaybolmuş ve isimleri geçen çocuklar üç Mayıs iki bin altı tarihinde ölü olarak bulunmuştur. Tahkikat Savaştepe İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından takip edilmiştir. Tahkikat evrakı Savaştepe Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma kaydı alınmıştır. Maktullerin üzerinden ve elbiselerinden tespit edilen D N A örnekleriyle mukayese edilmek amacıyla şüpheli görülen doksan altı şahsın kan örnekleri aldırılmış, şüphelinin tespitine yönelik herhangi bir sonuç elde edilememiştir. Olay yeri çevresinde ve civar köylerde araştırmalar yapılmış ancak herhangi bir tespit yapılamadığından iki bin dokuz yılı Eylül ayı içerisinde ekibin araştırmasına son verilmiştir. Araştırmalar Savaştepe İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından yürütülmektedir. İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan çalışmalar, Balıkesir Savaştepe ilçesine bağlı Karacalar Köyü'nde yirmi bir Mart iki bin altı günü okula gitmek için evlerinden çıkan Tuğçe Yıldırım ve Büşra Karabacak'tan haber alınamaması üzerine İl Jandarma Komutanlığı'nca oluşturulan özel ekip tarafından yapılan araştırmalara rağmen olayın failleri tespit edilememiştir. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı'nca soruşturma halen devam etmekte olup çalışmaların daha ayrıntılı yapılabilmesi ve daha kısa zamanda sonuca ulaşılması maksadıyla yedi kişiden oluşan özel bir ekiple olayın aydınlatılmasına yönelik çalışmalara devam edilmektedir denildi.